Ben Süleyman Gönülkırmaz, ziraat mühendisiyim. Bitki kimyası benim özel ilgi alanım. Bugünkü konumuz zerdeçalın sırrı nedir? Zerdeçalla ilgili yapılan bütün çalışmaları, makaleleri, araştırmaları aldım ve karşınızdayım. Özellikle zerdeçalın sırrına geçmeden önce bir olayı açıklamak istiyorum. Özellikle YouTube videolarının altına gelen her yorumu ciddiye alıyoruz ve cevaplıyoruz. Özellikle pek çok soru birbirine benzer. Yapmanız gereken olay şudur. Çok kolay. Örneğin tarçını merak ediyorsunuz. Önüne otadamı koyup tarçın yazacaksınız YouTube aramasına ve sizi bilimsel bir video karşılayacak. Ya da kilo vermek istiyorsunuz. Otadamı kilo verme yazdığınız zaman yine sizi bilimsel bir video karşılayacak ve hızlıca geçiyoruz. Aslında dünyada en fazla yapılan araştırma zerdeçal üzerine. Ve zerdeçal her bir araştırmadan farklı bir yapıyla çıkmış. Ve zerdeçala baktıkları zaman araştırmalarda farklı farklı yönler ortaya çıkmış. Peki o zaman ilk soruyu ben sorayım. Zerdeçal nedir? Zerdeçalın sırrı nedir? Baktığım zaman raporlara aslında zerdeçal içinde kurkumin gibi antioksidan, iltihaplanma giderici ve polifenoller, mineraller, uçucu yağlarla beraber dolu inanılmayacak kadar güçlü bir bitki kökü. Fakat zerdeçalın sırrı aslında zerdeçal bir baharat değil. Zerdeçal bugün en güçlü doğal bir ilaç ki bitki kimyacısı gözüyle baktığım zaman ve bu anlamda 0,5 ya da 3 gram, yani tarif edersek yarım çay kaşığı ya da bir çay kaşığı zerdeçal aldığımız zaman bizim vücudumuz biyolojik bir makine. Enzim, özellikle sinir ağları ve hormonlarla dolu. Ve biz küçük bir zerdeçalı aldığımız zaman vücudumuz biyolojik olarak, günlük olarak sigortalanıyor. Ben bunu bu anlamda zerdeçalın sırrı olarak çok kıymetli buluyorum. Sorulardan bir tanesi de Zerdeçal nasıl kullanılır? Güzel bir soru. Zerdeçalı aslında kullanmak son derece kolaydır. En basiti zeytinyağı ile beraber karıştırıp kullanabiliriz ki benim yöntemim %50 %50 karabiberle zerdeçalı karıştırıyorum. Ve karıştırdığım zaman ikisi zerdeçaldaki kurkuminin çözünmesi daha kolay olmaktadır. Ben bu şekilde kullanıyorum. Gelen sorulardan bir tanesi de zerdeçalın antioksidan özelliği var mı? Evet. Zerdeçalın içinde kurkuminin dışında 20'nin üzerinde antioksidan var ki antioksidan serbest radikalleri yakalayıp onları tutukluyor ve nötralize ediyor. Bu anlamda bizim için sağlığın en güzel, harika bir sigortasıdır diyebilirim. Peki zerdeçal sindirim sistemine yardımcı olur mu? Yine baktığımız zaman özellikle kurkumin sindirimin enzimlerini teşvik etmekte ve çalıştırmaktadır. Bu anlamda da yine midemizde hazımsızlık, şişkinlik, bu tür mekanizmalar olduğu zaman ilk önce zerdeçalla bunu gidermeye çalışalım. Ve aldığım notlardan bir tanesi de zerdeçal çayı nasıl yapılır diyor. Zerdeçal çayının yapması da son derece kolaydır. Baharat olarak kullanabildiğimiz gibi 2 su bardağına, bu soğuk da olabilir, ılık da, 1,5 çay kaşığı toz zerdeçalı koyuyoruz. Karıştırdığımız zaman yine bizim özellikle sindirim, dolaşım, soğuk algınlıklarında zerdeçal çayı harika çalışıyor. Zerdeçal çayı kilo verdirir mi? Evet, yapılan çalışmalarda özellikle zerdeçalın şeker dengesini oluşturarak ve insülin direncini kırarak bize kilo verdirdiğini araştırmalar gösteriyor. Peki zerdeçal kanserden korur mu? Yapılan hayvan deneylerinde de yine zerdeçalın kanserden koruma anlamında en güçlü doğal bitki olduğunu gösteriyor. Ailesinde kanser geçmişi varsa, ailesinde kanser geçmişi olan, kanserden korkan kim var ise mutlaka sofrasında, yemeğinde zerdeçalı ben özellikle koymasını istiyorum. Peki zerdeçal hapı mı tozu mu denmiş? Zerdeçal aslında hapında sadece curcumin vardır ki kurkumin zerdeçalın %2-5'lik bir kısmıdır. Onun için ben toz zerdeçalı aldığımız zaman 300'ün üzerinde fitokimyasal alırız. Ben tek geçiyorum ve toz zerdeçalı özellikle alın diyorum. Zerdeçalın beyine iyi gelip gelmediği de sorulmaktadır. Yapılan çalışmalarda bazı Özellikle yaşlılar grubunda zerdeçal düzenli verildikleri zaman o kişilerin daha çok Alzheimer ve demansı daha geç yakalandığı ya da yakalanmadığı ile ilgili değerler var. Onun için zerdeçal da yine bizim beynimize, nöronlarımıza yardımcı olan harika bir baharat. Zerdeçalı nasıl tüketelim diyorlar. Ben daha çok peynirin ve yumurtanın üzerine atarak tüketiyorum ama pilavın üzerine tüketebiliriz. Çay olarak olabilir. Yoğurtla inanılmayacak kadar güzel bir karışım olur. Çocuklar için de yoğurt ya da sütle beraber de çok rahat alabiliriz. Bunu da bu şekilde ifade etmiş olayım. Zerdeçalın emilimini artırmak için az önce de söyledim. Zeytinyağı ile beraber güzel olur. Aynı zamanda karabiberle beraber karıştırılırsa da piperidin maddesiyle beraber emilimi 8-9 kata kadar artmaktadır. Peki zerdeçalın diyabete etkisi var mı diye bir soru var. Yapılan yine çalışmalarda özellikle tip 2 diyabet olanların tip 1'e kaymaması için düzenli zerdeçal kullandıkları zaman yine bunların da özellikle tip 2'de kaldıkları, hatta tip 2'den bile kurtuldukları raporlar elimizde. Zerdeçalın alerji yapıp yapmadığı da sorulmakta. Çünkü biz hormon sinir ağlarıyla oluşturmuş her birimiz özel bir canlı. Bazen çok nadir de olsa yine alerji türünde bir mekanizmaya yer açabilmektedir. Peki zerdeçalın kemik yoğunluğuna bir etkinliği olup olmadığı da sorulmakta. Yapılan çalışmalarda yine kemik yoğunluğunu zerdeçal ciddi anlamda artırdığı rapor edilmekte. Çocuklara zerdeçal verip verilmeyeceği de sorulmakta. Özellikle çocukların 8 aydan sonra çay kaşığının 1/4'ü kadar, özellikle söylüyorum, yoğurtla beraber küçük küçük zerdeçal çocuklara verilebilir. Peki zerdeçalın cildi yumuşatma, parlatma ve germe anlamında bir faydası var mı? Evet. Özellikle bununla ilgili bir özel bir karışım var. Bir yemek kaşığı bal, bir çay kaşığı süt, bir çay kaşığı da zerdeçalı karıştırıp macun haline getirip yüzümüze sürdüğümüz zaman ya da hangi bölgeyi istiyorsak 15-20 dakika bekletiyoruz. Daha sonra duruladığımız zaman yine deriye ciddi anlamda bir canlılık veriyor. Peki yaz güneşindeyiz. Özellikle güneş yanıkları durumunda da yine zerdeçalı yoğurtla beraber karıştırıp cildimize sürdüğümüz zaman son derece iyi hale gelmektedir. Bakın zerdeçalın Yarım çay kaşığı aldığımız zaman vücudumuz harika düzeyde sigortalanıyor ve vücuttaki bütün iltihaplanmaları blok ediyor. Harika bir doğaüstü, ben doğal bir ilaç diyorum. Peki Hipokrat ne der bilir misiniz? Hipokrat der ki yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun der. Otadamı kanalını lütfen takip edin, abone olun, bildirimlerinizi açın. Size gelen bir bildirim, bir zil sesi bütün sağlığınızı değiştirir. İnanın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.